Herkese selamlar. Didim Akyeniköy Bozseki bölgesindeyiz. Sizlere müstakil beş artı bir havuzlu bir villa tanıtacağız. Fiyatımız yedi milyon yedi yüz elli bin T L. Gerçekten güzel kullanım alanlarına sahip. Oda ölçüleri çok çok büyük. Havuzumuz da güzel. E, sakin bir yerdeyiz. Bozseki bölgesini bilmiyorsanız kısaca bir özet geçeyim sizlere. Bodrum yoluna hemen sınır bu Bozseki bölgesi. Gelişmekte olan bir bölge, yapılaşmanın yeni yeni başladığı bir bölge. Akbük'e on kilometrelik bir mesafede denize on kilometre sonra ulaşabiliyorsunuz. Bulunduğumuz lokasyon dediğim gibi yeni yeni yapılaşmanın olduğu bir bölge. Hemen yakın çevresinde yavaş yavaş yapılan villalar var. Biraz daha ileride eski bir sitemiz var. Engin Kent diye bir sitemiz var. Engin Kent eski olduğu için muhtemelen bilenler vardır. Burası da müstakil arsalardan oluşan bir bölge. üç yüz metrekare müstakil arsalara e, villalar yapılıyor burada. İmar durumumuz yirmi kırk, o yüzden güzel ev çıkıyor, güzel odalar çıkıyor, geniş e, kullanım alanları çıkıyor. Sizlere böyle bir villa anlatacağız. beş artı bir gerçekten mükemmel bir villa. E, dediğim gibi sessiz, sakin bir bölge burası. Yeni gelişmekte olduğu için çok fazla gürültü yok. Şehrin gürültüsünden uzak bir yazlık isteyenler için ideal bir yer. Fiyat için pazarlığımız mevcut. E, ama evin e, şu anki yapılan malzemeleri olsun, kalitesi olsun, genişliği olsun, e, izlediğinizde sizler de hak vereceksiniz. E, fiyatımız yedi milyon yedi yüz elli bin T L, pazarlığımız mevcut. Biz bugün sizlere teras katından başlamak istedik. Şu an evimizin teras katındayız. Burayı göreceğiz, çevreyi göreceğiz, sonra iç detaylarını göreceğiz. Şöyle bir çevreyi gösterelim. Sol tarafta Bafa Gölü'müz var. Bafa Gölü'nü görebiliyoruz. Manzaramız var. Karşı tarafta Yeşil Tepe bölgesi, Balova bölgesi. Zaten bulunduğumuz yerde Bozseki bölgesi. Burada çok sayıda satılık arsalar var. Yapılaşma da yavaş yavaş başladı. Elektriğimiz, suyumuz mevcut. E, villamızın iskanı da alınmış, satışa hazır. Bunları belirtelim. E, terasımız yaklaşık otuz otuz beş metre civarında bir alana sahip. Üzeri güzel bir pergole ile kapatılmış. Terasın hemen e, çıktığı bir de odamız var aslında. Odamızın çıktığı bir teras var, öyle söyleyeyim. Yaklaşık otuz beş kırk metre civarında bir oda. E, yani böyle Akbük'teki bu metrekareye sahip villalar yaklaşık yirmi yirmi beş milyon civarında anlatacağız. Sizlerin beğenisine sunacağız. Evi beğeneceğinize eminim. Mükemmel bir ev. E, lokasyonu severseniz e, ev gerçekten muazzam bir ev. Lokasyonda sessizlik, sakinlik isteyenler için ideal bir yer. Yaklaşık bir beş on sene içerisinde zaten burası tamamen dolacak. Öyle de bir durum var. E, gerçekten oda güzel. Odayı e, kısaca gösterdik sizlere. E, Isınma için bir altyapı oluşturulmuş. Onu da söyleyelim. Hiç vakit kaybetmeden diğer odalara geçelim. Çünkü çok sayıda odamız var.
Üst kattaki odamızı gördük. Bir de banyomuz var. Ortak banyo burası. Burası üçüncü kat. Evimiz üç katlı. En üst kattaki odamızı gördük. Banyomuzu gördük. Tam arka cephesinde bir odamız daha var. Oraya da gelelim. Burası diğer odaya göre biraz daha küçük ama yine on beş metre civarında bir oda. Dikdörtgen şeklinde. Buranın da çıktığı bir balkon var. Bu balkon ön alandaki e, balkon gibi değil. Burası daha küçük bir balkon. E, yaklaşık on beş on sekiz metre. Ön balkon otuz beş metreydi. Hemen arka tarafa da görelim. E, bu bölgede hayvancılık da yapılıyor. Keçiler var bu bölgede. E, doğal yaşamın içerisinde bir villa burası. E, beğeneceğinize eminim. Hemen alt kata geçeceğiz. İki oda gördük, bir banyo gördük. Güzel bir koridorumuz vardı. Buradan hemen aşağıya doğru inelim. Orta kata inelim. Basamaklarımız gayet güzel, gayet kullanışlı. Orta katta geldiğimizde yine sağlı sollu iki adet odamız var. Arka cephedeki odaya bakalım. Burası yaklaşık yirmi beş otuz metre civarında bir oda. Mükemmel ölçülere sahip. Ön alanı gören bir de sürgülü penceremiz var. Fransız balkonumuz var. Yatak başlarımız bu şekilde dizayn edilmiş. Işıklandırması bu şekilde yapılmış. Tavanlar komple spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. İçerisinde bir de ebeveyn banyomuz var. Onu da gösterelim. Ebeveyn banyosu çok çok büyük. Yaklaşık altı yedi metre civarında bir ebeveyn banyosu. Burası da bu şekildeydi. Şimdi orta kattaki banyomuzu görelim. Aynı üst kattaki gibi iki oda, bir de ortak banyo, bir de ebeveyn banyomuz vardı. Şimdi hemen ön taraftaki odaya geleceğiz. Orta kattaki e, ikinci odamız, e, toplamda dördüncü odamız burası. kırk kırk beş metre civarında bir oda. Yani bir salon ölçüsünde oda. Yerler yine laminat parke, tavanlar yine spot aydınlatma. İçerisinde bir de balkon, bir de ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosunun içini de şöyle kısaca gösterelim. Orta kattaki ikinci odamız ve ikinci banyomuz. İlk banyomuz ortaktı. Burası ebeveyn banyosu. En üstte de bir ortak banyomuz vardı. Hemen balkonu da kısaca gösterelim. Balkondan havuzumuzu da görüyoruz. Kısaca havuzu da gösterelim. Buradan da çok ferah bir manzaraya sahibiz. Onu da belirtelim. Hemen bu odadan direkt alt kattaki salon alanımıza geçeceğiz. Toplamda dört oda, üç banyo görmüş olduk.
Yukarıdan aşağıya geldik. İnşallah kafanız karışmaz. Burası çok büyük olduğu için gez gez yoruluyor insan. En altta geldiğimizde en altta bir odamız mevcut. Alt kattaki odalar biliyorsunuz her zaman çok avantajlı oluyor. Aynı şekilde yatak başları aydınlatmalarla bu şekilde aydınlatılmış. Yaklaşık on metre civarında bir oda burası. Ön tarafı gören bir de penceremiz var. Yine tavanlar spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Burası evimizin girişi. Çelik kapımız burası. Buradan içeriye girip solda salon, sağda odaya gidiyoruz. Hemen evin girişinde bir de e, dolabımız var, portmantomuz var. Onu da kısaca gösterelim. Ayakkabılık olarak, vestiyer olarak kullanabilirsiniz. Bir de alt katta lavabomuz var. Onu da kısaca gösterelim. Hemen buradan salona geçeceğiz. Salon yaklaşık otuz beş kırk metre civarında açık mutfaklı bir salon. Hemen mutfağı gösterelim. Mutfak dolabımız güzel dizayn edilmiş bir dolap. Hazneleri çok büyük değil ama ölçüleri bence çok da yetersiz değil. Güzel. Model olarak da çok güzel, çok şık dizayn edilmiş, yeterli olduğunu düşünüyorum. Salonun sol tarafını gören bir pencere var. Ön tarafı gören bir de sürgülü kapımız var. Komple sürgülü, komple cam. Buradan havuz alanına çıkış yapıyoruz. Şöyle dışarıya çıkalım. Bir dışarıdan bir daha salonun içini gösterelim. Yapımı yeni tamamlandı. Ufak tefek eksikler var. Biraz da dağınık. Onu da söyleyelim. Toplamda beş oda gezdik. En üstte bir ortak banyomuz vardı. Orta katta bir ortak banyomuz, iki de ebeveyn banyomuz vardı. En alt katta da bir lavabomuz vardı. Şimdi de havuz alanına geldik. Ee, yaklaşık e, işte dörde sekiz metre civarında güzel bir havuzumuz var. Havuz alanımız oldukça geniş, oldukça güzel. E, denge depolarımız hemen havuzun başına yerleştirilmiş. E, güzel çam ağaçları dikilmiş. Bunlar tabii yeni. Bunlar büyüyünce çok daha güzel bir görüntüye sahip olacaktır. Birkaç tane de zeytin ağacımız var. Evimizde kamera sistemiyle izleniyor. Yani burada olmadığınızda da evinizi kamera sistemiyle gözetleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj. E, villamızın etrafı komple de duvarlarla çevrelenmiş. Hemen evin etrafını gezelim. Giriş alanını, otopark alanını da gösterelim sizlere. Sonra videomuzu sonlandıracağız. Uzun tuttuk biraz ama ev gerçekten anlatmaya değer. Güzel ölçülere sahip bir ev. Lokasyon olarak da hoşunuza giderse e, fiyat olarak da cazip diyebilirim. Hemen buradan evin giriş kısmına geldik. Burada bir çardak alanı oluşturulmuş. Hani buranın üzerini kapatıp yazın burada keyifli vakitler geçirilebilir. Bu da güzel bir düşünce olmuş. Ee, hemen sol tarafta da araç otoparkımız var. Ee, yine burada bahçede uğraşmanız için bir e, toprak alan bırakılmış. Bu toprak alanda da e, bir şeyler ekip biçebilirsiniz. Burası evimizin girişi.
Buraya aracınızı park ediyorsunuz. Aracınızı buraya park edip hemen karşıdan evimizin içerisine geçiyoruz. Karşıda direkt çelik kapımız var. Şöyle dışarıdan binanın dış görüntüsünü komple alalım. Toplamda beş odamız var. Bir salonumuz var. Güzel bir havuzumuz var. üç yüz metrekare arsaya yüzde yirmi kırk imarla yapılmış bir villa. İskanımız alınmış, elektriğimiz, suyumuz mevcut. Alıp direkt yaşamaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi arabanızı buraya park edip buradaki çelik kapıdan evin içerisine geçiyorsunuz. Evin içini de tanıttık sizlere, anlatmaya çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan bir şey olursa bizleri her daim arayıp bilgi alabilirsiniz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.